Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videomuzda kayıt yenileme ve ilk kayıt tarihlerinin 5 Kasım 2023 gecesi saat 23.59'a kadar uzatıldığını ve bu duyuruyla birlikte özellikle sınavlarla ilgili kafalarda oluşan soruların cevaplarını içeren bir de birinci dönem yazılı sınavlar duyurusunun yer aldığını belirtmiştim. Arkadaşlar tam olarak işte şu anda bakın bu duyuru karşınızda bir PDF dosyası şeklinde ve burada arkadaşlar sınavın adından başlanmış sınav tarihi, günü ve saati. Yine arkadaşlar bakın bu önemli. Birinci oturum, ikinci oturum ve üçüncü oturum şeklinde 3 tane oturum var. Ve birinci oturum 23 Aralık Cumartesi günü saat 10'da başlayacak ki sınavın başlama saati saat 10. Arkadaşlar saat 9.30'da sınav yerinde olmanız gerektiğini ben daha önceden de duyurmuştum. Ki gerçekten de sizin tedbiren saat 9.30'da sınav yerinde olacak şekilde hazırlık yapmanız sınav günü için önemli olacaktır. Ve ardından ikinci oturum tarihi de yine cumartesi günü 23 Aralık ama bu defa bakın öğleden sonra saat 14'te başlayacak. Ki tam burada arkadaşlar sınavın süresi kaç saat olur hocam diyen arkadaşlarımız vardı. Süre yeter mi, süre sorunu olur mu şeklinde sorular vardı. Arkadaşlar bakın birinci oturum saat 10'da başlıyor. İkinci oturum saat 14'te. İki oturum arasında bir saat gibi bir boşluk olacağı düşünülürse her bir oturumun 3 saat süreceğini şimdiden söyleyebiliriz. Ve devam edelim. Üçüncü oturum tarihi de arkadaşlar 24 Aralık Pazar günü ve sabah saat 10'da başlayacak. Ve yine dediğim gibi arkadaşlar yani 2,5-3 saat civarında sürecek. Bitiş saatleri net olarak yer almıyor. Sadece arkadaşlar öğlen oturumunun 14'te başlayacağını görünce yani aklımıza 3 saat süreceği ihtimali daha yüksek ihtimal olarak geliyor. Ve sınav merkezleri 81 il ve belirlenecek yurt dışı merkezleri şeklinde belirtilmiş. Ki özellikle arkadaşlar 81 il merkezi ve tabii ki ilçelerde de bu sınavlar yapılacak. Ki çok küçük ilçeler dışında arkadaşlar hani böyle nüfusu 3000-5000 olan ilçeler dışındaki orta büyüklükteki veya büyük ilçelerde de sınavlar yapılıyor bildiğiniz gibi. Ve sınavlar için ilk kayıt ve kayıt yenileme işlemleri ile ilgili burada yine detaylıca bir bilgi var. Bu bilgi artık defalarca tekrarladığımız için ve yine en son bir süre uzatımının olduğunu da belirttiğimiz için Bunun detaylarına girmiyorum. Sınav giriş belgesi, bu çok sorulan bir soruydu. Arkadaşlar 18 Aralık 2023 tarihinden itibaren kendi öğrenci numaranız ya da TC kimlik numaranız ve şifrenizle açık öğretim liseleri için ve açık öğretim ortaokulu için bakın öğrenci girişi yapacaksınız. Ayrı ayrı internet adresleri burada verilmiş ve zaten siz bu adresleri biliyorsunuz. Ve bu adreslerden fotoğraflı sınav giriş belgelerini 18 Aralık günü çıkartabileceksiniz arkadaşlar. 18 Aralık diye defalarca vurguluyorum. Çünkü arkadaşlar şu an sisteme girdiğinizde henüz sınav giriş butonu görünmez. Sınav giriş belgesi butonu sekmesi görünmez arkadaşlar. Ancak 18 Aralık tarihinde görünecek. Sınavın uygulanması ile ilgili buradaki maddeler de önemli. Özellikle arkadaşlar bakın ikinci madde çok çok önemli ama birinci maddeden kısaca başlayalım. Sınavın uygulanmasında açık öğretim ortaokulu sınavları 2 oturum, açık öğretim liseleri ise 3 oturum halinde gerçekleşecek. Ve ikinci maddeye gelelim. Arkadaşlar ikinci madde dediğim gibi önemli çünkü sınav nasıl olacak? 4 seçenekli mi? Daha doğrusu çok seçenekli test şeklinde mi? Yoksa klasik yazılı şeklinde mi? Ve yine soru sayısı 20 mi olacak hocam? Bazı kanallar 20 diyor, 20 diyor şeklinde bir takım sorular geliyordu. Arkadaşlar bu soruların bakın yine net cevabını burada görebiliyoruz. Sınav çoktan seçmeli, yani 4 seçenekli ve her bir ders için ayrı ayrı 11'er tane sorudan oluşacak testler halinde gerçekleştirilecek. Dolayısıyla arkadaşlar bakın o kafalardaki soruların net cevabı işte bu. Ve bir de sınava girerken yanınızda getirebileceğiniz ve getiremeyeceğiniz malzemeler sayılmış. Yani yiyecek içecektir, ne bileyim böyle lüzumsuz bir takım takılardır ya da elektronik cihazlardır. Bu tür şeylerle sınava gelmeyin arkadaşlar. Sınav yerine bunlar alınmayacak. Yanınıza getirmeniz gereken şey neymiş? Bakın onu da 4. maddede sayıyor. 2 adet siyah uçlu kurşun kalem, silgi ve kalem tıraş. Bir de arkadaşlar şeffaf pet şişe ki bunun da bandajını çıkartmış olma şartı var. Evet ve yine sınava girerken arkadaşlar fotoğraflı sınav giriş belgeleri ve TC kimlik numarası üzerinde yer alan geçerli bir kimlik belgesi. Yani nüfus cüzdanı, kimlik kartı veya geçerlilik süresi devam eden pasaportlar.
Geçerlilik süresi dolmuşsa pasaportta işe yaramıyor. Buna dikkatinizi çekiyorum. Ve yine fotoğraflı sınav giriş belgesi ve geçerli kimlik belgelerinden birisi yanında olmayan adaylar sınava alınmayacaktır. Notu çok önemli. Yani arkadaşlar illaki fotoğraflı sınav giriş belgesi ve geçerli bir kimlik belgesi mutlaka yanınızda olmalı. Peki kimliğinizi kaybettiniz, o durumda ne yapacaksınız? Bu durumda da arkadaşlar nüfus müdürlüklerinden size tabii oraya başvurmuş olmanız ve bu belgeyi almış olmanız gerekiyor. Nüfus müdürlüklerinden tarafınıza verilen fotoğraflı, barkodlu, karekodlu geçerli kimlik belgesi ya da TC kimlik kartı talep belgesi yanınızda olmalı. Kimliğini kaybeden arkadaşlarımızın ne yapacağı da bakın burada belli oluyor. Ya da yeni kimlik kartı için başvurdunuz ve henüz kimlik kartınız çıkmamışsa en azından bu böyle bir belgenin yanınızda olması şart. Ve yazılı sınav soruları ve cevap anahtarları 27 Aralık 2023 tarihinde MEB.gov.tr veya Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri'nin resmi web sitesi üzerinden hem sorular hem de cevap anahtarları yayınlanacak. Ondan sonra arkadaşlar tabii ki itiraz süreci de başlamış oluyor. Ve sınavların değerlendirilmesi ve itirazlarla ilgili de burada bilgiler var. İtiraz etmeyi düşünen arkadaşlarımız e-itiraz.meb.gov.tr adresinden itirazlarını itiraz ücreti yatırarak ve 5 gün içerisinde yapmak zorundalar. 5 gün içinde yapılmayan ya da ücret yatırmadan yapılan itirazlar geçerli değil. Evet arkadaşlar, sınavların değerlendirmesiyle ilgili yani itiraz olursa, soru iptali olursa ne olur gibi bir takım konuların cevapları ve yine aynı şekilde sınavın değerlendirilmesi esnasında yanlış sorular varsa bunlar zaten dikkate alınmıyor ve doğru yaptığınız cevap sayısı toplam soru sayısına bölünerek 100 üzerinden size bir puan veriliyor her ders için. Yani 11 soruda arkadaşlar 5 tane doğru yapmışsanız 5 bölü 11 çarpı 100 şeklinde bir formülle başarı puanı ortaya çıkıyor ve 5 doğru arkadaşlar yeterli olacaktır geçmek için. Burada bu belirtilmemiş ama ben bunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, sınavlarla ilgili özellikle tartışmalı konuların bu duyuruda net şekilde cevaplandığını görüyoruz. Merak eden arkadaşlarımız için yine bu duyurunun da bu PDF dosyanın da linkini videonun altına ekleyeceğim. Yine sorularınız olursa arkadaşlar ayrıca zaten video altında yorum olarak bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.